Arkadaşlar günaydın. Bugün Volkswagen Bora ile beraberiz. Volkswagen Bora'mızda özellikle sağa dönüşlerde aşırı derecede bir titreme var arkadaşlar. Hafif sola yanaşıp sağa döneceğim. Resmen kasa titriyor arkadaşlar. Sola dönüşte o kadar yok. Tekrar sağa dönüyorum. Bak. Bütün torpido aksamından ses geliyor arkadaşlar. İnşallah bu sesler videoda çıkıyordur. Çünkü bu sesi duymanızı istiyorum. Tekrar sola yanaşıp, bu arada yol boş. Resmen bir yer böyle arkadaşlar kazınıyor gibi tıkır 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 edip duruyor. Bakacağız. Lifte kaldıracağız. İç akis dairesinden şüpheleniyorum. Gaz verdim mi o kadar olmuyor ama arabayı saldığınız zaman bakın tekrar hafif sol yaptım. Sağa dönüş yapıyorum. Resmen var ya, yani torpidoda bozuk para falan varsa zaten sallanmama şansı yok o şekilde. Bakın şu an sola doğru dönüş vereceğim hafiften. Bakın solda yok. Tekrar sağa veriyorum. Resmen tıkır tıkır kazıyor arkadaşlar. Biz sökeceğiz bakalım. Bir de baskı balata falan değişimimiz var. Olmadı akislerde bir yöntem bulacağız. İç akis dairesinden dediğim gibi şüpheleniyorum. Onun kararını lifte vereceğiz arkadaşlar. Videoyu ileri sarmayın. Videoya beğeni atmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Keyifli seyirler size şimdiden. Şimdi bu poryayı ve diğer aksamlarını kontrol için çeviriyoruz. Bakalım çarpıklık var mı, poryada yamukluk var mı? Onları takip edeceğiz. Yani gayet sol taraf düzgün. Sol tarafta bir problem gözükmüyor. Çok az bir şey var ama yüzeydeki pas dahil bu tarz şeyler bunu yapabilir arkadaşlar. Çok da bir önemi yok. Onun dışında genel olarak sol poryada problem yok. Şimdi sağ tarafa geçip bakacağız. Sağ porya. Yavaş yavaş çeviriyoruz. Arkadaşlar saatimiz çok hassas olduğu için en ufak böyle e, orada toz pisliği bile görebiliyor. Şu an poryalarda herhangi bir sıkıntı olmadığını anladım.
Evet. İki tarafında poryası sağlam arkadaşlar. Akis olabilir. İç akiste problem olabilir. Oradan da şüpheleniyorum. Ya da gerçekten içeride istavrozda da problem olabilir. Arkadaşlar şimdi şanzıman kısmını sökmeye başlıyoruz. Akisleri de aldık aracın. Gördüğünüz gibi diskleri, akisleri komple aldık. Geri kalanını yere aldığımızda bakacağız arkadaşlar. Şimdi daha öncesinde zaten şu alttaki çubuk değişmişti. Şimdi buradaki çubuk da çürümüş arkadaşlar. Dokunmamızla birlikte elimizde kaldı. Gördüğünüz gibi kauçuğun belli ömrü var. Bunlar normal şeyler olabiliyor. Zaten arabacı arkadaşlar bunları bilirler. Şimdi yavaş yavaş ayırmaya başlıyoruz. Fazla bir şeyimiz kalmadı. Sağ iç akis lalesini söktük. Akisin dış tarafı burası. İç tarafı da gördüğünüz üzere burası. Şimdi dağıtacağız, bakalım ne durumda içini göreceğiz. yüzde onluk bir salgı var. Baskı baltamızı da söküyoruz. Bu cıvataları açtıktan sonra olayı bitiriyoruz. Bakın ne yazıyor? İngilizce şanzıman taraf. Yani bu şanzıman tarafa bakacak demektir. Şimdi bunlar da bu şekilde bir ışığı yakalım. Bunlar da arkadaşlar bilye burada değil. Bilye arka tarafta, bakın çatal arkada. O yüzden burada upuzun bir tane milimiz var. Eğer problem varsa bunları da mutlaka değişin. Burada şu iç tarafı gösterelim. İç tarafta çanağın içine basıyor. Çanağın delinme gibi bir pozisyon olursa da sıkıntı yaşarsınız. Arkadaşlar baskı baltayı söktük. Bakın bu şekilde yaklaşık yine bir on bin kilometre falan giderdi. Ama biz bunu zaten bakım amaçlı değişecektik. Parçalar içinde bu şekilde. Aşınan parçaları. Şimdi sağdaki sarsıntı ile ilgili zaten ben iç akis dairelerinden şüphe ettim. Onlara bakmak istedim. Komple iç akis dairelerini dağıttım. İçlerine baktım arkadaşlar. Aşırı derecede bir aşınıklık göremedim. Tamam, hafiften var ama yani bu normal. Aracın kilometresi ve yaşına bakarak. Dış akis dairesine baktım.
Onda da bir boşluk yok. Bu tarafa baktım iç akis dairesinin sol tarafın onda da bir boşluk yok. Daha sonrasında madem öyle dedik, biraz detaya değinecektik zaten. Şimdi tablolarımızı sökmeye başladım. İç burçları değiştirecektik. Ondan sonra sağ tarafı tam sökmeye başlarken bakın ne gördüm. Bu nasıl oluşmuş ya da nasıl bir şeyle bu hale gelmiş yorum yapamayacağım. Ama traversin bu tablo burcuna bu şekilde basması yüzünden tablonun burada çalışma boşluğu olmuyor ve araç dönüş esnasında kasılıyor arkadaşlar. Tır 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 hareket ediyor. Bunu niye yapıyor? Arkadaşlar ön takımda mutlaka bir mekaniğin bir çalışma boşluğu olması gerekiyor. Bunda çalışma boşluğu yok. Bunda çalışma boşluğu kalmamış arkadaşlar. Bu buraya sıkışmış. Şimdi ne yapacağız? Zaten tablo burçlarına bakacaktık. Olmazsa eğer zarar verdiyse bunu da değişeceğiz. Ve traversle biraz uğraşacağız. Tablo yerinden kurtarmaya çalışacağız. Şu an bakın tablonun bütün cıvatları sökülü ama tablo yerinden oynamıyor. Arızamız yüzde doksan dokuz bu arkadaşlar. Bu araç bu şekilde Van'dan buraya kadar geldi. Araç kuzenimin aracı. O yüzden e, burada bakımlarını yaptırmak istedi. Ve durumumuz bu. Şimdi ayrıyetten ne yapacağız? Bir de akis körüğü değiştireceğiz arkadaşlar. Akis körüğümüz de bayağı bir yıpranmış halde. Evet arkadaşlar, arka burcu çıkardığımız halde bakın bu tarafı yerinden alamıyoruz. Sıkıntımız burada büyük. Biraz uğraşacağız. Kastıracağız. Ondan sonra inşallah yerinden alacağız. Diğer bir aracımız daha geldi. O da Bartın'dan. Triger ve baskı balta değişimi olacak. Onu da videosunu atarız. Evet, sıkıntı arkadaşlar çözüldü. Bakın burada ne kadar bir eziklik var. Bu ezikliği hatta biz kastırdığımız halde anca bu hale getirdik. Şimdi onu düzene koyacağız. Tablonun ön burcu da değişecek. Ön burcu da bakın arkadaşlar bu şekilde baskı yapmaktan bu hale getirmiş. Ön burç, arka burç komple değişecek arkadaşlar. Rotilleri değişmişti arkadaşlar daha önce. Rotillerin de o yüzden bir değişiklik yapmayacağız. Şimdi biz bunları hallettirmeye gidiyoruz. Dönüşte de burayı halledeceğim. Evet arkadaşlar, biraz uğraştım. Isıttım vesaire, çekişledim derken bakın arka direkt yerine geldi. Ön taraf da yerinde. Şimdi buranın tablo burcu değişecek. Ondan sonra hiç hatasız bir şekilde burası olacak. Tekrar aracı bir rota ayarına gönderebiliriz. Çünkü bu aracın rota ayarını da etkilemiştir. Kasık halde rota ayarı yapılmıştır bu araca. O da düzeltilecek.
Körüğü keserek aldım. Gördüğünüz gibi. Körük zaten perişandı. Şimdi akisi normal şartlarda vura vura çıkarıyorlar. Ee, ben o şekilde çalışmıyorum. Böyle bir aparatım var. Ben şimdi bunu ön taraftan çektirdim. Ee, ön kısımdan somunu bağlayarak arkadaşlar büzdürme yapıyorum. Sıktığı zaman yavaş yavaş akis kafasını geri çekiyor. Ona göre kademe kademe değişim yapıyorum. Şimdi biz bu akis kafasını bu şekilde söktük. Tek başıma olduğum için onları tek tek detaylı videolayamadım. Gördüğünüz gibi en ufak bir çekiş darbesi dokundurmadım. Ve akisimiz dışarıda. Şimdi yeni körüğümüzü buraya takacağız. Ondan sonrasında da akis kafamızı yerine montaj yapacağız arkadaşlar. Sekman yuvası da burada. Bunları da inceleyeceğiz. Gördüğünüz gibi baskıyı yeniledik. Baskıyı yenilerken cıvatalarımızı da yeniliyoruz arkadaşlar. Bakın uçları ilaçlı. Şöyle netleştireceğim ama gün ışığı değiştiriyor. Evet. Şimdi ilaçlı olan cıvatalarımızı yerlerine bir bir tutturup güzelce sıkıyoruz arkadaşlar. Bakın birincisi tuttu. Diğerlerini tek tek devam edeceğiz. Tutturacağız ve sıkacağız. Baskı balatamız da gördüğünüz gibi yenilendi. Daha önceki pulun tam merkezli basmadığını söyledik. Ama bu yani şu sacın yukarı aşağı kaymasıyla alakalı bir durum. Montaj esnasından çıkan bir problem. Onun dışında şu an herhangi bir problem yok. Sonuçta buraya değil de şu kısma bir yere bassaydı zaten araç yani çok tuhaf hareketler yapardı. Bunda öyle bir problemimiz yok. Baskıda fena değil. Yanmalar biraz oluşmuş ama bu normal yani. Şöyle yüzeylerine de bakalım. Ama her zaman yeni yenidir arkadaşlar. Ve Look marka. Evet. Şimdi yeni baskı balatamız burada. Eskisi de burada. Bunların arasında bir fark göstereceğim. Şanzımanın üzerinde İngilizce Gearbox Side diyor. Yani şanzıman taraf. Burada da Almanca diye tahmin ediyorum. Getriebe C T. Artık ne diyor okursanız arkadaşlar. Çok da Almanca ile ilgili bir bilgim yok. Belki alay konusu da olabiliriz. Önemli değil. Önemli olan burada bilgi öğretmek. Bu da dişli taraf anlamına geliyor. Çevresine baktım. Aynı şey. Ee, ikisi de Look ama yapım yılı vesaire yapım firması değiştiği için bunda mesela İngilizce kullanmış. Bunda Almanca kullanmış. Burada önemli olan arkadaşlar İngilizce mi Almanca mı yazılmış bir önemi yok. Önemli olan buradaki ayrıntıyı fark edebilmek ve ona göre düzgün bir şekilde bağlamak. Bu kadar yapmışken aks keçelerini de değişmezsek olmaz. Şimdi aks keçelerimizi de yeniliyoruz arkadaşlar.
Akis keçelerimizi de yeniledik. İkisi de burada. Lalemizi güzelce gresledik. Hazırladık. Yağ gibi oldu. Şimdi şanzımanımız da hazır. Keçelerimizi çaktık. Burada akis körüğümüz yırtıktı. Akis körüğümüzü değiştik. Dediğim gibi akise hiç zarar vermeden özel aparatımla söküp alıyorum. Hiçbir şekilde problem yaşanmıyor. Şimdi aracımıza gelecek olursak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi baskı balatamız komple hazır. Cam gibi oldu. Şimdi yerine şanzımanı koyacağız. Etrafında baktım. Hortumlarda vesaire başka bir yerde problem var mı diye. Allah'a şükür onlarda problem yok. Terazi demir lastiklerimiz de güzel. Ona da baktım. Viraj demir lastiklerimiz, iç lastiklerimiz. Sökmüşken her yerine baktım. Şimdi yerine atacağız şanzımanı ve ondan sonra devam edeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar aracımız bitti. Şu anda yol testini de yapıyoruz. Gayet güzel. Hızlanmaları, ondan sonra hareketleri, yani gaza tepkimeleri falan çok güzel. Bu sefer farklı bir video oldu. Gece videosu oldu. Bu saate kaldık. Artık kusura bakmayın. Bir de Zonguldak'ı bu şekilde görün. Sallama falan hiçbir şey yok arkadaşlar. Araç adeta haykırıyor. İnşallah isterseniz bir gündüz videosu da çekeriz. Şu an gördüğünüz gibi gübre anında yüz altmış yüz yetmiş deviriyor. Uçuyor arkadaşlar araç. Hakkını veriyor. Şimdi küçük vitesi aldım. Aracı deniyorum. Araç rota ayarı kaçık olduğu halde araç mükemmel gidiyor arkadaşlar. Yapıştırıyor diyebilirim yani. Hiçbir sallama, hiçbir silkelenme, hiçbir şey yok arkadaşlar araçta. Rota ayarından sonra bu araç hiç zorlanmadan iki yüz iki yüz on görür arkadaşlar. Bakın şu an hafif tatlı rampayı tırmanıyoruz. Tünelin içindeyiz. Hiç zorlanmadan anında yüz elli, yüz elli beş, yüz altmış akıyor arkadaşlar. Daha da devam ediyor yani. Artık yeter. Riske atmaya gerek yok. Bu konuyla ilgili bayağı uyarılar alıyoruz. Teşekkürler arkadaşlar uyarılarınız için. Aracımız ilk günkü haline kavuştu. Araç sahibi kuzenime bol bol keyifli sürüşler diliyorum. Şu airbag lambasını söndürmeyi unuttum. Bunlar da biliyorsunuz koltuğu falan hareket ettirdiğinizde airbag lambaları yanabiliyor. Onu da halledeceğiz inşallah. Allah'a emanet olun. Görüşürüz arkadaşlar.